Merhabalar sevgili arkadaşlar. 4. Çakra Tarot'tan herkese sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum buradan. Bugün sizle ilgili ne düşünmüş diye soralım bakalım. Aklınızdaki kişi bugün sizle ilgili ne düşünmüş sevgili arkadaşlar? Kısa bir açılım olacak arkadaşlar, onu belirteyim. Bu günün akşamında tekrardan böyle detaylı bir eril dişil açılımı yapacağım sevgili arkadaşlarım. Şimdi de şöyle bir bakalım. Diyorum ki aklınızdaki kişi sizle ilgili ne düşünmüş? Zamansız zamana niyet alarak arkadaşlar açıyorum. Ne zaman izlerseniz o zaman için geçerlidir diyorum. Ve bakalım bakalım. Bakalım bakalım arkadaşlar. Şu kartlarımdan da alayım. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi Aklınızdaki kişi bugün dengeye gelmesi gerektiğini, aslında tamamlanmak istediğini düşündüğünü, yani siz de tamamlanmak istediğini, bir araya gelmek istediğini düşündüğü bazı durumlar olmuş dedi kartlar. Sanki bitirilmemiş bazı konuları var. Dedi ki bitmeyen bazı konularımdan dolayı tamamlanmak istediğim halde dengede kalmak, yani dengeli bir tutum sergilemesi gerektiğini söyledi burada. Evet. Bir an önce eyleme geçip hareket etme isteği konusunda harekete geçemediği için, size bir eylemde bulunamadığı için, çünkü bitmemiş bir durum var. Bir bitmemiş bir döngüden bahsetti arkadaşlar. Bu döngüyle alakalı bitirmesi gerektiğini ve gelemediği için de şu anda çok büyük acı çektiğini, yani çok fazla acı çektiğini. Çünkü sizde tamamen tamamlanmak isteyen, bir arada olmak isteyen bir kişi gördüm burada ve şu anda da aşırı derecede acı. Yani şöyle, bu kılıç onlusu da arkadaşlar öyle büyük bir acıdır ki hani yerinden kıpırdayamayacak halde bir acı çekmekle alakalıdır. Sanki bu kişiye engel olan bazı durumlar var olarak gördüm ben şahsen arkadaşlar. Evet. Burada diyor ki Ay ve İmparator. Şimdi bu kişinin bazı korkuları var. Şöyle güçlü bir karakter olabilir. Bir nasıl diyeyim ben? Bir iş yeri sahibi olabilir. Ne bileyim. Güçlü, yani işinde güçlü, başarılı, hayatında başarılı, güçlü bir karakter olabilir. Sadece karakter olarak değil, maddesel hayatta da belki maddiyatı kuvvetli bir kişi de olabilir bu kişi. Baba figürü de olabilir. Bununla ilgili olarak bir takım korkuları olduğundan dolayı, yani diyor ki bir takım diyor korkularım var diyor.
Ve kendimi düşünmem gereken bazı durumlar olduğunu söyledi. Bununla ilgili de dedi, karşı tarafa korkularımdan dolayı adım atamadığım için kılıç onlusu yaşıyorum. Yani büyük bir acı içerisindeyim dedi. Acı çekiyorum burada dedi kartlar arkadaşlar. Burada sizle ilgili bunları düşünmüş ve acı çekmiş yani. Diyor ki hayatımdaki kişiyle alakalı, yani sizle alakalı diyor ki senle bir araya gelip böyle beraber kutlamalar yapmak, bir araya gelmek, mutlu zamanlar geçirmek, işte bir yerlere gidip atıyorum bir şeyler içmek, artık neyse bu konu alakalı olarak dedi. Yani böyle planları var. Sizle sosyalleşmek sevgili arkadaşlar. Belki arkadaş çevresine tanıştırmak, sosyalleşmek, bir araya gelip bir şeyler içmek, bir yerlerde buluşmak gibi şeyleri düşünmüş. Sonra da mantıklı olması gerektiğini düşünmüş. Demiş ki ben alanımda kalmam gerekiyor. Mantıklı olmam gerekiyor diye düşünmüş. Mantıklı olmam gerekiyor. Bir nasıl diyeyim ben? Alma verme dengesini koruyamadığınız için, yani zamanında ben o kişiden bir sürü duygu aldım, işte enerjisini aldım, neyse artık. Ondan sonra bu konularla ilgili fırsatları kaçırdığını düşünen, pişmanlık ve üzüntü enerjisine girmiş ve demiş ki ben alanımda kalayım, mantıklı düşünmem gerekiyor diye düşünmüş bu kişi yani. Yani adım atma isteği var, bir araya gelmek istemiş ama kendi kendini birazcık engellediğini söyledi. Kupa kralı kupası. Diyor ki ben diyor aşığım yani. Aşkla hareket ediyorum, aşığım ve duygusal bir başlangıç yapmak istiyorum demiş bugün. Duygularımla gitmem gerekiyor. Bu kişiye aşığım ben demiş yani. Ey Tülen demiş. Getirin bana sevdiceğimi demiş. Ama demiş benim bir durumum var. Aile durumu diye düşünmüş. Ya demiş aileyi ne yapacağım? Ya kendi birbirimizin arasındaki farklılıkları ne yapacağız biz?
demiş. Aranızda din farkı olabilir, yaş farkı olabilir, kültürel bir fark olabilir, ailelerden istemeyen, istenmeyen gelin, işte istenmeyen damat durumları olabilir. Neyse artık bu. Aranızda farklar olduğundan dolayı bunları düzeltmesi gerektiğini düşünmüş. İyileştirmek istemekle ilgili, yani iyileştirmekle alakalı mevzuları düşünmüş ve başarıya ulaşmak istediği ve ilişkiyle alakalı ilerlemek istediği konularla ilgili olarak arkadaşlar demiş ki yani benim duygusal bir başlangıç yapmak için, o kişiyi sevdiğimi, onunla beraber olduğumu söyleyebilmek için öncelikle demiş bu aramızdaki farklılıkları ya da ailesel mevzuları ya da yakın çevre neyse artık konusu, bununla ilgili durumları iyileştirmem gerekiyor ki demiş, o kişiye demiş gidebileyim yani düzgün bir şekilde diye düşünmüş aslında. Çünkü demiş ancak demiş ben bu şekilde başarıya ulaşırım, bir ilerleme aramızda gelişir, güzel gelişmeler olur, mutlu mesut durumlara düzgün bir şekilde adımlarımızı atabiliriz anca o zaman diye demiş arkadaşlar. Yani evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde olursa bu kişi diyor ki burada bu şekilde olursa diye düşünmüş ve başarıya kavuşursa bu kişi yeniden doğmuş gibi olacağını düşünmüş ve tamamen çocuk gibi, çocuklar gibi, çocukluk hallerindeki gibi mutluluk yaşayacağını ve ona yol gösteren yıldızı gibi gördüğü kişiyle alakalı olarak dönüşümünü tamamlayacağını ve o kişiyle mutlu olabileceğini Yani mutluluk müziklerinin kulağında çalabileceğini, öyle söyleyeyim. Yani o kadar mutlu olacakmış ki çocukluk zamanlarındaki gibi aynı ve kulağında güzel meleklerin müzikleri çalacakmış ve özgürleştiğini düşünecekmiş dedi burada. Yani varoluş, asıl varoluşundaki amacına ulaşacağını, varoluşuna, sanki kendine ulaşmak, kendi çocukluğundaki haline kavuşmak gibi hissedeceğini söylemiş. Böyle düşünmüş arkadaşlar. Evet. Dede, canlarım. Bakalım başka neler düşündün? Akıldaki kişi. Duyguların neler oldu diyoruz. Şefkat dedi arkadaşlar. Şefkat. Sizin ona şefkat verdiğinizi, şefkatle, yani şefkatle sizi sevdiğini ve sizin de onu sevdiğinizi, sizi çok merak ettiğini ama aranızdaki durumların zamana ihtiyacı olduğunu düşünmüş. Ve sizinle bir araya gelmek için dengeye kavuşması gerektiğini, yani ruhsal denge, yani duygusal, zihinsel ve fiziksel uyumu yakalamanız gerektiğini, yakalaması gerektiğini, sizi sürekli merak ettiğini ve sizi arkadaşlar birazcık oradan buradan gözetliyor olabilir yani. Ve beklemesi gerektiğini düşünmüş. Cesarete gelmekle ilgili, yani size arkadaşlar bir alma verme dengesini bozmuş. Ondan sonra sizle ilgili üzüntüler yaşatmış. Bu konularla ilgili olarak diyor ki güçlenmem, cesarete gelmem, kontrolü ele almam gerekiyor ve korkularımı yenmem gerektiğini, beklemesi gerektiğini, dengeye gelmesi gerektiğini düşünmüş sizle ilgili ve kendini çaresiz hissetmiş. Evet.
Çünkü sizle çok fazla uyum içerisinde hissediyormuş. İyi geçindiğini, güzel bir uyum yakaladığınızı, ahenkle bir aranızda ahenkli bir durum olduğunu söyledi. Ve kendini çok yalnız hissettiğini söyledi burada. Kendini boşlukta ve yalnız hissetmiş olarak görünüyor. Ama zaman ve beklemek arkadaşlar. Evet. Bir bakalım ne yapalım, şu kartlarımızdan da alalım. Peki başka ne düşündün? Başka neler düşündün bugün? Sevgili arkadaşlar. Bu kişi çok huzursuz bir kişi. Şöyle, şu anda mantıkta kalması gereken bazı durumlar var. Ve huzur istiyor hayatında. Huzuru yakaladığı zaman ve şefkati yakaladığı zaman, yani şefkat ve huzur enerjisinde olduğu zaman bu kişinin mutlu olacağını düşünmüş. Yani hem huzura hem şefkate ihtiyacı olduğunu düşündüğü bir durum ve yine tamamlanmak istemiş sizle ilgili. Geçmişi bırakıp, tamamen geçmişteki şeyleri bırakıp sizle tamamlanmak istemiş arkadaşlar. Yakında da arkadaşlar aklıyla hareket ettiği zaman yakında bugününe sevindiğini, yani şu anki duruma sevindiğini, akılla hareket ettiğini ve kalp durumlarında yakında açılacağını söylemiş arkadaşlar. Yani kalbinin açılacağını, bilincine vardığı için bir takım durumlarla alakalı mantıkla hareket ediyormuş. Etmesi gerekiyormuş. Onu düşünmüş yani. Ve biliyormuş ki bu kişi arkadaşlar aslında ait olduğu yer sizin yanınız. Ve sizin yanınıza gelmenin en doğru şey olduğunu farkına varmış.
Ve acı çekmiş beklediğinden dolayı arkadaşlar. Beklemek zorunda olduğu için acı çekme durumları. Bu beklemek zorunda olduğu durumlarda üçüncü kişiler bağlantılı olma ihtimali yüksek dedi. Ne dedi arkadaşlar? Burada onu da söyleyeyim. Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur. Yani şu anda sizin yanınızda olması gerekirken şu anda acı çektiğini dedi. Ve yoksulluğun, yani sizin yokluğunuzun aslında onun ışığı olduğunu, yani doğru yolu ışığa doğru gidebilmesi için yokluğunuzu çekmesi gerektiğini ondan sonra farkına varmış. Yani sizin yokluğunuzla sınanarak arkadaşlar sınandığını, belki de kendi üçüncü kişiler bağlantılı arada sıkıntıları yarattıysa bu konularla ilgili sizin yanınızda olmak istediğini düşünmüş ve acı çekiyormuş. Burada dedi ki sağlam olarak gördüğü, sağlam, kendisi için sağlam bir kişilik olarak gördüğü ve kendini nasıl diyeyim ben, ileriye yönelik beraber olacağını düşündüğü kişiyle alakalı olarak ne kadar güzel, ne kadar sağlam, ne kadar güvenilir bir kişi olduğunu farkına varmış. Ve size vermediği şeylerle alakalı olarak duygu olur, ne işte neyle ilgili veremedikleri, vermedikleri varsa bunlarla ilgili olarak sevgili arkadaşlar artık verici olmak istediğini, vermek istediğini ve verici olmak istediğini, pişmanlık, üzüntü ve fırsatları kaçırdığını düşünmüş ve acı çekmiş arkadaşlar. Yürek acısı gibi acı yoktur dedi kartta. Şu anda da acı çekiyor arkadaşlar. Evet. Bugün bunları düşünmüş arkadaşlar sizle ilgili. Evet. Bütünün şifa olması dileğiyle diyorum arkadaşlar. Böyle kısa bir açılım yaptım. Akşam da arkadaşlar böyle bir saatlik falan bir açılım geliyor.
Öpüyorum, sevgilerimi yolluyorum. Buradan selamlarımı yolluyorum. Görüşmek üzere diyorum. Beğeni, yorum ve abonelikleri unutmazsak sevinirim canlarım. WhatsApp iletişim numaralarında arkadaşlar yorumlar ve açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Sevgilerimi yolluyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.